Ha, gene gıçığı açıkta kalıptı. Battaniye pijamasını tikmek lazımdı bunu. Kemal! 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 Bak ne diyeceğim. Ya kalk, saat neçe oldu? Yaxşı. Sen bilirsen.
Ne oluyor be? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Sen niye beni böyle kötü kötü uyandırıyorsun ya? Ne yapıyorsun sabah sabah ya?
Senin dese ben hayırlı olsun. Görmürsen temizlik elirəm.
Sen de görmüyorsan ben de uyurum. Allah Allah. Oo, yapma böyle ya. Bir kere de adam gibi uyandır beni ya. Ne pazarım kaldı ne tatilim ha.
Aa, saat 10 oldu, 10.
Belki ben 12'ye kadar yatacağım kardeşim.
Yaxşı, yatabilirsen.
Ha, sağ ol, Allah razı olsun ya.
Ama ben temizlik elirəm.
Ya Allah Allah, sen ne yapıyorsun kızım? Bak beni deli ediyorsun ya. Kapat şunu. Ben işteyken yapsana temizliğini.
Onsuz da her gün elirəm.
E tamam işte, her gün yapıyorsan bugün de yapmayı ver ya.
Olmaz, evin her tarafı mikrop olubdu.
Ha tabii, kapıda da mikroplar bekliyor. Cazibe Hanım bugün temizlik yapmazsa hemen direkt dalalım diyor. Ya bırak Allah'ını seversen saçma sapan konuşma.
Hey güzel Allah'ım, hey!
Lan taktı bu da temizliğe ha.
Salam Cazibe.
Selam Erdoğan.
Azerbaycan'ın en manalı gözleri. Aa, evde arkadaşlarıma krem brüle yapıyordum da Paris'ten geldi arkadaşlarım. Abi baktım şeker kalmamış. Ne yaparsın? Hemen yan komşuya gidersin. Şeker gibi bir kız var orada, alır alır götürürsün değil mi? <laughs>
Sen az bir gözle ben getiririm.
Ben gözlüyorum zaten. Yürüyorum, gözlüyorum.
Gene niye geldin lan? Çengelköy bademi.
Şekerini almaya geldim Kemal abi. Şekerini alıp gelirken zaten sen göbeğin vasıtasıyla kalkamayacağın için fazla yormaya gerek yok seni.
Lan bana bak Bay Frodo. Zaten sabah sabah afyonun patlamamış. Allah canımı alsın seni afyona kadar döverim ha.
Sinirlenmeyelim, feodalleşmeyelim Kemal abi lütfen. Şş, ne oldu? Salonda yatmışız galiba bakıyorum. Saç baş dağılmış diyeceğim ama <laughs> yok ki dağılsın. Bak, lepiska gibi saçlar, lepiska.
Ne diyorsun lan sen? Nerede yatacağım ben sana mı soracağım ha? Ağzını burnunu kırarım senin şimdi ha. Bak çakarım ha.
Şimdi anlaşıldı gerginliğin sebebi. İktidara yürüyemiyorsan benim gibi ana muhalefet de yakışır sana ha? Emeklilik günlerini yaşarsın artık. İncik boncuktu, guaj boyaydı, origamiydi yani.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen benimle?
Vurma yüzüme, yüzümle para kazanıyorum Cazibe.
Vallahi... Ne oluyor lan?
Kemal neynirsen?
Dokunmadım bile ya, kendi kendine ötüyor ya.
Bırak uşağı görüm.
Ne hoş abi, ağzından çıkanları bir duysan. Allah Allah. Bırak şu hobbiti bir döveyim ya.
Kemal!
Sen Kemal abine incinmeyesen Erdo kardeş. Uykusu yarımcık kalıptı. Ondan belə eləyir.
Mühim değil hayatısı. Onun yaşadığı sorunları ben de yaşasam ki yaşamam. Döne döne kel değirmenine bağlarım. <laughs>
Şşt, şeker mi istiyordun lan sen?
Evet.
Ver bakayım. Al. Al, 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 al. Hadi, hadi, hadi. Hadi git, bir daha seni burada görmeyeyim. Hadi git.
Sen kaybettin Kemal abi. Sen kaybettin. Dedemin mavi haplarından getirecektim sana, getirmeyeceğim. Seyrek görüşelim.
Çık git lan, çık. Kapıyı da kapat. Böyle bak ya.
Ne uğraşırsın uşağına?
Ne uşağı kızım be? Ağzından çıkan lafları duymuyor musun adamı ya? Bana bak kızım, bir daha bu hobbit eve girmeyecek. Bak ona göre bu evde benim kurallarım geçerli. Bak kurallarımı sana sıralıyorum. Kural 1, bu eve bu hobbit ya da herhangi bir hobbit girmeyecek. Kural 2, ben uyanmadan asla temizlik yapılmayacak. Kural 3, bu çok önemli. Şu anda aklıma gelmiyor ama her an Hulusi Bey'den bir tane ödünç alabilirim, ona göre haberin olsun ha.
He olsun. Bu evde bir tek sen yaşayarsan. Ha Kemal?
Ha, keşke öyle olsaydı be, keşke tek yaşasaydım.
Aa, benim sanki çok merakım vardı seninle aynı evde yaşama. Peker Efendi olmasaydı ben burada bir dakika kalabilemezdim.
Ha, pekmez manyağı olmasaydı ben seninle burada hayatta böyle yaşamazdım be. He, ne anlatıyorsun sen be? Allah Allah.
He he.
Al şunu koy yerine. Beni sabah sabah vallahi hobbit katili yapıyordun ya. Ne acayipsin ya.
Şekeri sen temizleyeceksin.
Ha.
Hobbit nedir ki be?
Hadi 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 canım hadi. Uzun hikaye, anlatamam onu. Çok uzun.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.